Merhaba, sizlerle üç farklı oyun bilgisayarı olan Monster, H P ve Acer laptoplarının karşılaştırmalarını yapacağız. Bu bilgisayar serilerinin farklı versiyonları olsa da biz bu üç ayrı bilgisayarın da denk fiyatta olan serilerini karşılaştıracağız. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bu markalardan en ufak bir kazanç sağlamıyorum. Yani H P, Acer ya da Monster bana sponsor değil. Bir markayı gereksiz övüyormuşum gibi gözükmek istemiyorum. Söylediğim şeyler tamamıyla objektif. Öncelikle bilgisayarların fiyat ve teknik özellikleri ekranda gördüğümüz gibi. H P ve Acer bilgisayarlarında A M D işlemcisi bulunurken Monster'da Intel bulunuyor. Monster işlemcisi i beş olmasına rağmen Intel'in i beş işlemcileri A M D Ryzen yedi ile neredeyse yarışır derecede iyi. Bunun yanında Monster'da onuncu nesil bulunuyor. Ancak Monster ve Acer'da sekiz gigabayt RAM bulunurken H P'de on altı gigabayt RAM bulunuyor. Monster ve H P FreeDOS olarak bu fiyatlardayken Acer'da Windows on kurulu olarak geliyor ve fiyatı buna rağmen Monster ve H P ile denk. Bu Acer için büyük bir artı. Çünkü bir bilgisayarın Windows on kurulu olarak gelmesi aşağı yukarı beş yüz altı yüz T L civarında bir miktar fark yaratabiliyor. Buna karşılık Monster'da bulunan onuncu nesil Monster'a büyük bir artı sağlıyor. Çünkü onuncu nesil ile birlikte geniş kapasiteli mekanik diskler, S S D depolama birimleri, yüksek kapasiteli RAM'ler, iki bin dokuz yüz otuz üçe yükseltilen megahertz ve gelişmiş Wi-Fi altı seçeneği sunuyor. Ancak Monster notebook'ların klavyelerinde çok sorun yaşanıyor. Belli bir zaman sonra kullanıma bağlı olarak klavye tuş kabartmalarında sökülme ve bazen de tuşların çıkması gibi sorunlar meydana gelebiliyor. Yine de bu bilgisayarların bu teknik özelliklerinin ve fiyatlarına baktığımızda neredeyse eşdeğer fiyatlara göre teknik özelliklerinin daha iyi olması nedeniyle Monster bir puan hak ediyor. Oyun performanslarına gelecek olursak bu üç bilgisayarla da yüksek grafik ayarlarında gayet iyi F P S değerleriyle oyun oynayabilirsiniz. Size hiç kasma ve donma gibi sorunlar yaşatmayacaklardır. Ancak iş soğutmaya geldiğinde işte burası problem olabiliyor. Bu bilgisayarlarda bu teknik özelliklerinde bir oyun oynarken ya da video editleri yaparken ısınmalar oluyor. Bu kaçınılmaz. Ancak fanlar sayesinde soğutma işlemi gücüyle bu problem aşılabiliyor. H P Pavilion için i yedi işlemcide fan soğutması yetersiz kalıyor ve bu yüzden bilgisayarlarda aşırı derecede bir ısınma sorunu oluyor. Hatta bazı versiyonlarında i beş işlemci bin elli ekran kartı olmasına rağmen oyunlarda işlemci bazen doksan dereceye geçiyor. Bu sorun bazen çok az da olsa kasa erimesine kadar gidebiliyor. i dokuzu düşünemiyorum bile. A M D işlemcisi bu konuda H P'ye fayda sağlıyor. Çünkü soğutması A M D'yi kaldırabiliyor. Ancak i yedi olduğu takdirde ısınma sorunları fazlasıyla oluyor.
Bu Acer bilgisayarları için de neredeyse geçerli. Isınma sorunları bu iki markada Monster'a göre daha fazla olabiliyor. Ancak Acer'ın ısınma sorunu H P'ye göre daha az oluyor. Monster bilgisayarında ısınmalar elbette oluyor ancak soğutma sistemi sayesinde bilgisayar yüksek ısılara ulaşmıyor. Ancak fan sesi H P ve Acer'a göre daha fazla çıkıyor. Fakat bir kütüphaneye gittiğinizde ve orada bilgisayardan oyun dışı ve benzeri işlemler yaptığınız takdirde fan sesi duyulmuyor bile. Acer ve H P'de de fan sesleri normal bir işlem yapıldığında duyulmuyor. Oyunlardaki oynanış rahatlığı ve F P S değerleri açısından üçü de bir puan hak ediyor. Ancak iş soğutmaya geldiğinde Monster ve Acer bir puan alırken H P'ye buradan ekmek çıkmıyor. Teknik servis bakımından üç markaya da forumlar ve telefon hizmetiyle ulaşım sağlanabiliyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her markada sıkıntılar yaşanabilir. Önemli olan ne sıklıkla yaşandığıdır. H P teknik servis bakımından forumlarda yeterli olmaması açısından çokça kötüleniyor. Genellememekle beraber teknik serviste çalışanların çoğu özenli bir şekilde ilgilenmiyor. Sanki uranyum tarifi istemişiz gibi tavırlarla tam olarak yardımcı olmuyorlar. Acer'da ise aynı şekilde sorunlar yaşanabiliyor. Özellikle kurumsal firmalarda bir işlem kolayca halledilemiyor. Ancak Acer'ın teknik servisi H P'den daha iyi sayılabilir. Önceki videomda bahsettiğim gibi Monster'ın teknik servis desteği gerçekten standartların üstünde. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle genelleme yapmıyorum. Yani özensiz ilgilenen birileri elbette Monster teknik servisinde de var. Bir keresinde ben de aradığım zaman çok ukala bir tavırla konuşan birisi bana yardımcı olmuştu. Ancak bu zamana kadar ne zaman aradıysam hızlı bir şekilde sorunum çözüldü ve hatta bir keresinde Alpemix aracılığıyla uzaktan bilgisayarıma bağlanıp sorunu kendi elleriyle özenli bir şekilde hallettiler. Teknik servis bakımından bu sefer Monster iki puan alırken Acer bir puanı hak etmekle etmemek arasında bir yerlerde kalıyor. H P ise dış tasarımı ve kasa kalitesi olarak ise bence üçünün de dış tasarımları gerçekten çok güzel ve şık. Ancak H P'nin tasarımındaki ekranın birleştiği yer biraz dayanıksız gibi duruyor ve ekran kolayca sallanacakmış hissi veriyor. Kasa kalitesi olarak Monster ve Acer'ın kasa kaliteleri gerçekten çok güzel ve hatta Acer'ın kasa kalitesi Monster'dan daha üstün. Monster'ın bazı kasa şikayetleri olabiliyor. Bazı yerlerinde kolayca kırılmaların olduğu söyleniyor. Ancak ben şu ana kadar böyle bir şey yaşamadım. Umarım da yaşamam. H P'nin kasa kalitesi ise sağlam olmasına karşın ekranın birleştiği yer kolayca kırılacakmış gibi duruyor. Dış tasarım olarak hepsi aynı kalırken kasa kalitesi açısından Acer'a iki puan, Monster'a ise bir puan veriyoruz. H P'ye gelecek olursak Allah versin kardeşim. Sadece tek tıkla abone olup videoyu beğenirseniz sevinçten kulaklarımı yiyebilirim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.